Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İsa Aslan ben. Ustanız yedi L Sor kanalımız. Dükkandayız. Arkadaşlar bu işte. Şimdi abone olmayanlar olsun, beğenip paylaşın. Arkadaşlar randevu sayfamızı anlamayanlar var çoğunlukta. Randevu sayfamıza girmek için yedi L S nokta org sitemize girdiğiniz zaman şu site. Bu bizim sitemiz. Burada başlıklarda konular gözüküyor arkadaşlar. Buradan bütün başlıklarla ilgili konulara bakabilirsiniz. Ve şu randevu ücret, ücret merak ediyorsunuz kaça yapılıyor falan filan. Burada güncel bir şekilde her gün belli bir şekilde neyse gerçek fiyat orada yazıyoruz arkadaşlar. yirmi dört saat. Evet, içerisinde istediğin saatte, hangi saatte sen işinin yapılmasını istiyorsan ben o saatte işini yapıyorum. Tıkladın. Evet ve burada arkadaşlar ee, tıkladığında sayfa geliyor. Görüyorsun ki sekiz ile on sekiz arası gündüz vakti yapılan en uygun fiyat buradadır. Ee, bu saatler arasındadır. Saate göre değişmektedir ve özellikler burada yazıyor. Neler yaptığımızı yazıyoruz ve fazlası için de soru cevap sayfasına bakabilirsin. Soru cevap sayfası böyle bir sayfadır. Ne demiştir? Direksiyon elektronik sensör bozuk parça tamir etmiyoruz. Sağlam parçanıza ayar yapıyoruz. Kalibrasyon yapmak budur. Onun için parçasının arızalı olduğunu bilen parçasını değiştirsin. Ondan sonra bize gelsin diyoruz. Bunları telefonda bize soruyorlar. Bizi kandırmaya çalışıyorlar. Ee, sonra da ayar tutmayıp rapor verdiğimiz zaman, arıza tespit raporu verdiğimiz zaman hiçbir iş yapmadın ki deyip bize ücret vermek istemiyorlar. O yüzden ücretsiz olmaz, telefonda olmaz diyoruz. İster e, arıza tespit olsun, isterse kalibrasyon olsun. Biz aynı ücreti alıyoruz. Çünkü bizim yarım saatimizi alıyor arkadaşlar, en az bazen bir saat. Ondan sebep ikisi de ücretli. Arkadaşlar e, sipariş vermek e, nasıldır? E, böyledir arkadaşlar. Şuradan sepete ekle diyorsun. Randevuyu kaydediyorsun. Randevuyu satın alıyorsun. Yani işçilik parasını e, burada görüyorsun ve bunu kaydediyorsun. Bunu gündüz vakti işten sonra da ödeyebilirsin. Yine de e, randevunu kaydedersin. E, çünkü biz e, sanal veya karttan çekim yapmıyoruz arkadaşlar. E, burada bilginizi eklemiş oluyoruz. Bu şekilde bilgileriniz buraya ekleniyor. Değerli arkadaşlar. Sonra burada e, detayları yazıyor. Yani nasıl ödeneceği. Gece saatlerinde <clears throat> İ B A N ödemesi şarttır. Çünkü usta gece yatağından kalkacak, arabasından yakıt yakacak, benzin yakacak, gelip dükkanı açacak. Onun için gece vakti çalışmak zor olduğu için ödemeyi I B A N'a yollarsanız usta hesabına bakacak. İ B A N'a ödeme geldiyse o zaman başlayacak sizin işinizi yapmak için gelecek dükkana ve sizi kabul edecek, işinizi yapacak. Siz şurada e, sipariş burada hakkında bilgilerinizi yazın. Yani işinizle ilgili bilgileri de yazabilirsiniz. Arabanızdaki arızalar, sorunlar, şikayetler, şunlar oluyor, bunlar oluyor, şunları değiştirdim, bunları değiştirdim tamircide, ondan sonra şöyle oldu, böyle oldu. Her şeyi yazın buraya.
Ee, sonradan yani iş sırasında, işin ortasında ustayı meşgul etmeyin. İşin sonunda e, ustayı yormayın, zorlamayın. Önceden söyleyin, önceden yazın. Ondan sonra arkadaşlar usta bunları okuyacak. Burada sipariş, yani işle ilgili detayları buraya yazacaksın. Yollayacaksın arkadaşım, budur. Yani biz oraya ne yazdıysan onu dikkate alıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, ve ödenecek olan budur. Ve şeklinde bunu kaydet diyorsun. Siparişi tamamla diyorsun. Buradan kayıt oluyor. Kayıt oluyor, senin e-postana gidiyor. Ustanın e-postasına gidiyor ve usta bunu hakkında bilgi sahibi oluyor. Arkadaşlar usta e-postasında görüyor. E, sayfa, e, dükkan sitesinin yönetim sayfasında görüyor. Ondan sonra ne oluyor? E, artık saatinde seni dükkana gelip e, saatinde kabul ediyor. Evet değerli arkadaşlar, usta işte budur. yedi L Sor usta kutluyoruz. Neyi kutluyoruz arkadaşlar? Bu gül yaprakları ne için? Bağlantı hızımız on iki katına çıktı. İndirme hızımız üç dört katına çıktı. Artık çağ atladık arkadaşlar. Onun için kutluyoruz. Evet arkadaşlar. Neredeyiz biz? Evet, bu sitemiz neydi? yedi l s nokta org budur arkadaşlar. İşte bu web sitemiz, bizim web sayfamız e, budur. Yani bu ustanın kendi güvenilir sayfasıdır. Usta kimdir? Benim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Güvensizlik yok. Yani bu sayfa sahte değildir. Gerçektir. Sayfanın gerçek olduğunu şuradan yedi L S nokta org logosunda anlarsın. Şurada H T T P S falan filan yazıyor. Burada anlarsın. Site adında anlarsın. üç harfimiz var. Yani üç tane harfimiz var. Org da nedir? Organizasyonun kısaltılmışıdır. yedi L S organizasyon burası arkadaşlar. yedi L S nokta org web sayfamız ve burada bilgileri görüyorsunuz. Evet, bu işleri yapıyoruz. Ücretli arkadaşlar. Ücretlidir. Yani her şekilde ücretli. Yani telefonda bunları anlatamayız. Telefonda anlaşamayız. Ee, şuradaki cevapların da soru cevaplar. Cevaplar sayfamızda her şeyin cevabı verildi. Yani aklınıza gelebilen her türlü soru mesela burada cevaplandı arkadaşlar. Bunları telefonda anlatmaya kalkarsak iki saati bulur. iki saat usta hasta olur. Ee, kanser olur. Telefon görüşmesi iki taraf için de tehlikelidir. Kanser yapar, hastalık yapar, trafikte trafik kazası yapar. Ve işinden gücünden eder herkesi. Buna gerek yok. Burada okuyacaksın, burada bakacaksın. Burada arkadaşlar bizim e, dikkat çektiğimiz olay nedir? Yani burada işin kesinlik, e, kesinlik arz etmesidir. Yani siz evet rot balans konusunda işi kesinlikle düzgün yapıyoruz. Sıkıntı yok. Direksiyon açı sensöründe de e, iş parçanız, sensörünüz sağlamsa ayar kalibrasyon oluyor. Sağlam değilse olmuyor ama raporunu veriyoruz. Parçanız e, bozuk olup olmadığından emin oluyorsunuz. Bizim sayemizde. Biz onun raporunu çıkarıp veriyoruz. Diğer videolarımızda bunu nasıl yaptığımızın detaylarını gösteriyoruz. E, bunun için yarım saat uğraşıyoruz, bir saat uğraşıyoruz. Yani lüks arabalarda bir saat, e, daha küçük arabalarda yarım saat. Ve bunun için de usta uğraştığı için de test ücreti alıyor. Yani onu e, cihazı bağlayıp test etme ücreti alıyoruz. E, orada düzelsin düzelmesin, olsun olmasın ücreti almak zorundayız değerli arkadaşlar. E, bundan dolayıdır ki Ee, ücretsiz usta bakar, işte olmuyorsa ücret vermem gibi zihniyeti olanlar bizi aramasın, gelmesin, e, randevu kaydetmesin. Lütfen rica ediyorum. Yani burada iş olabilir, olur, sağlamsa olur, olmuyorsa parçanız bozuktur. Parça bozukluğunun doğru arıza tespitini yapıyoruz. Doktor düşünün, doktora gidiyorsunuz. İyileşseniz de iyileşmeseniz de muayene ücreti veriyorsunuz. Aynı olay budur. Yani daha sonra aylar sonra iyileşeceksin, yıllar sonra iyileşeceksin ama her gittiğinde doktora bir e, muayene ücreti veriyorsun. Burada da arabanın doktoru biziz, bize ücret veriyorsun. Evet değerli arkadaşlar, burada anlaşılmayacak ne var? Yani gerçekten anlaşılmayacak hiçbir şey yok. Ee, randevu kaydedin. Randevu sayfamızdan kaydedilmesi olayı ile arkadaşlar birinci derecede e, buradan tercih ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, birinci derecede biz e, randevu sayfamızdan müşteri kabul ediyoruz arkadaşlar. Çünkü orada e, müşteri ücretini görmüştür. Kabul ediyorsa kaydetmiştir. Tartışacak bir şey yoktur. Efendime söyleyeyim, sağlamdır. İki taraf için de kesinleşmiştir. İş kesindir. Ee, onun için arkadaşlar randevu sayfasından e, gelin. Daha sonra efendim emin değilsiniz ama bir şeyler sormak istiyorsanız falan filan e, sitemizde öncelikle bilgilerinizi okuyun. Okumadan bize hiçbir şekilde soru sormayın. Yani sözlü olsun yazılı olsun kesinlikle. E, sitemizde zaten yüzde doksan dokuz e, her türlü konunun cevabını bulursunuz. E, eğer arkadaşlar bulamadığınız, cevap bulamadığınız başka konular varsa o zaman bize ne yapın? WhatsApp'tan yazın. WhatsApp'tan yazın. WhatsApp kalıcı olduğu için usta müsait olduğunda bakıp cevaplayacağı için WhatsApp iyidir. Evet değerli arkadaşlar. Ee, o da olmadı. Olmazsa e-posta var. E-postadan yazın. Evet, e-postamızdan yazın. Evet, bizim her türlü konumuzun sayfamızın üstünde e-posta linki de var. E-posta yazı yazma, e, gönderme e, butonu da var. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle bir konu da var sitemizde. E, işte e-postanıza giremiyorsanız e, bizim e, bize nasıl mesaj yollarsınız? Şurada arkadaşlar buradan görüyorsunuz. Şuna tıklarsınız. Şuraya geldiniz. Şuradaki mektup simgesine tıkladınız. Bu geldi. Burada ne oluyor? Buradan bize mesaj yollayabilirsiniz. Bizim e-postamıza geliyor. Değerli arkadaşlar, e-postanı açamıyorsan sen, yani kullanıcı adı şifreni falan unutmuşsun. Kendi e-postanı açamıyorsun ama bana e-posta yollamak istiyorsun. İşte buradan yollarsın. Buradan yollarsın. Bizim sayfamızdan buradan ee, sen kendi e-posta adını yazman gerekir. Çünkü benim oradan sana dönüş yapabilmem için. Sonra adını ve mesajını yazıyorsun. Ben Ahmet, işte şu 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 şunları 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 e, konuşuyorum, soruyorum, istiyorum falan filan yazıyorsun mesajını. Altına da güvenlik kodu, captcha kodu olan e, rakamları yazıyorsun. E, bitişik olarak yazıyorsun. Gönder diyorsun. Bize geliyor. Yani sen e-postanı açmadan bize e-posta mesaj, e-posta mesajı bu şekilde yollayabilirsin. Aynı bu mantıkla e, arkadaşına da yollayabilirsin. Gidecek e-postaya e, ne yazarsan oraya gider bu. Yani buraya benim e-postamı yazarsan şu mail Şu mail et işareti yedi L S org benim e, e-postam bana geliyor arkadaşlar. E, ne yazarsan ne sorarsan o bana gelir. Ondan sonra da arkadaşına göndermek istiyorsan, önermek istiyorsan, tavsiye etmek istiyorsan bizi arkadaşının e-postasını yazarsın. Ya böyle güzel bir site gördüm, senin sorununu çözebilir e, diyorsun, onu yazıyorsun. Arkadaşının e-postasını o oraya gidiyor. Bu şekilde e-posta gönderebiliyorsun. E, değerli arkadaşlar, bu özelliği kullanabiliyorsun. Yani buradan e-posta şu. Değerli arkadaşlar şundan. Sonra bunlar da nedir? Bunlar da diğer e, kendi WhatsApp'ından paylaşabilirsin. S M S e, yollayabilirsin arkadaşına. Twitter'ında paylaşırsın. Facebook mesajında paylaşırsın. Sonra şu diğerleri konusuna da tıklayarak e, başka daha birçok sosyal paylaşımlar çıktı. E, bunları da hepsinde kullanabilirsin. Yani dünyanın başka yerlerinde başka türlü sosyal paylaşımlar kullananlar var. Onlar da paylaşabilirsin. Paylaşabilir. Yani bu kadar e, paylaşıma açıktır. Yani bize kendi e-postan açamıyorsan bile dedik. Ne dedik? Bize e, buradan bu şekilde burada e-posta yollayabilirsin. WhatsApp'ın yoksa. E, WhatsApp'a karşıysan. Evet, bunu tercih ediyoruz dedik arkadaşlar. Ve burada bize ne ödeyeceğim belli oluyor. Gece geç saatlerinde bize erken ödeme, önce ödeme yaparsanız daha sonra biz işinizi yapacağız. Önce ödeme gelecek, biz sonra işinizi yapacağız dedik. Gündüz saatlerinde e, işin devamında da yapabilirsiniz. Siz yine var randevunuzu kaydedin. Usta sizin işinizden haberdar olsun. Sizin istediğiniz saatte usta hazırlanıyor. Yani hangi saatte geleyim diye ustaya sormayın. Açık mısın kapalı mısın diye sormayın. Arkadaşlar bizde farklı bir sistem var. Yani biz yirmi dört saat işinizi yaparız. Ee, hangi saati kaydediyorsanız o saatte işinizi yaparız. Olay budur. Bize bize bu şekilde gelin. Yani kaydet burada hangi saati seçiyorsan, hangi saati seçiyorsan gece yarısı iş yaptırmak mı istiyorsun abi? Acelem var, ben şehirler arası gideceğim. Uçağa, uçak kaçır, kaçırmam, e, işte uçağım kaçmasın, bilmem şu olsun bu olsun, işte e, sıfır altı sıfır sekiz arası yapılmasını istiyorum. Efendim yok, e, yirmi üç ile sıfır altıya kadar beş, dört, üç, ikide gece yarısında yaptırmak istiyorum. Uçağım kaçmasın bilmem ne. Yaptırabilir misin? Yaptırabilirsin kardeşim, koyduk buraya işte, yaptır, kaydet, gel. Ama e, I B A N'a ödeme yapacaksın. Önce öde olayı vardır. Çünkü burada başlıkta da yazıyor. Önce öde, önce öde. Çünkü usta yatağından kalkıp e, arabasıyla yakıt yakıp e, gelecek, uğraşacak. Bir saat, iki saati gidecek. Gece yarısı uykusuz kalacak. Bunun karşılığında da ücretini alacak. Yani gece o saatte dükkanın dükkan açması, iş yerini açması, servisi açması budur. Dünyanın birçok yerinde, Türkiye'de de yetkili servisin akşam saat beşi geçtikten sonra bir iş yaptıramıyor, yaptıramıyorsun. Ee, sızlanıp duruyorsunuz. Servis iş yapmıyor, bakım yapmıyor, bilmem ne yapmıyor. Servis layıkıyla iş yapmıyor. Ya biz iş yapacağız diyoruz. Ee, insanlar e, randevu kaydedip gelmiyor. Gece yarısı bilmem ne, istediğin saatte iş yaparız diyoruz. Ee, kimse bunu dikkate almıyor. Ee, evet değerli arkadaşlar, bu şekilde randevu ile istediğin saatte işinin e, yapılmasını sağlayabilirsin.
Değerli arkadaşlar, istiyorsanız evet bu şekilde istediğinizi seçebilirsiniz. Yani bizim sitemizden rot balans hakkında efendime söyleyeyim böyle bilgileri edinebilirsiniz. Yani biz şu kaliteli Avrupa cihazlarla rot balans, rot ayarı ölçümlerini yapıyoruz. Bunları anlatıyoruz. E, nedir ne değildir. Bilgilerini okuyabilirsiniz. Ondan sonra e, ayrıca direksiyon açı sensörü kalibrasyon, S A S kalibrasyon, S A S budur. Steering Angle Sensor. E, bu nedir? Yani işte aracınızın sensörünün resetlenmesi, e, kalibrasyonunu sağlamaktır. Bu da sağlamsa sensörünüz gerçekleşiyor. Sağlam değilse gerçekleşmiyor ama raporunu veriyoruz. Biz yarım saat uğraştığımız için aynı ücreti alıyoruz dedik. Burada ücret vermek istemeyenler lütfen bizi rahatsız etmesinler. Değerli arkadaşlar, yani ücret vermeden ücretsiz bir ölçüm yapmıyoruz. Neden? Cihazımız pahalıdır. Pahalı cihaz kullanıyoruz. Yetkili servisler de yapmıyor. Ücret, ücretsiz bir ölçüm. Hiçbir kimse yapmıyor. Biz niye yapalım? Biz niye çalışalım? Bedava çalışalım. Hatta servisten bir parça listesi almak, yani iki parçadan sonrasından fazla bir liste parça fiyatı sormaya bile tanesine elli lira ücret alıyormuş. Yani diyelim ki on tane parça fiyatı alacaksın, beş yüz lira sadece soru parası alıyorsun cevabını alabilmek için. Evet, biz kaldı ki burada usta fiziksel olarak işini gücünü yapacak, yatağından kalkacak, gelecek, senin arabana bakacak, uğraşacak, içeri sokacak, dışarı çıkaracak, bir saat yarım saat uğraşacak ve e, otuz bin liralık cihaz kullanacak, elli bin liralık e, cihaz kullanacak arıza tespiti için veya rota ayarındaki cihazla arkadaşlar elli bin dolarlık cihaz, yani onlar ölçüm yapacak. Ee, senin şahsen kaçık